Oradan gelmez değil mi? Oradan buraya atalım.
Planlama yapıldı, ipli makaralar kuruldu, ekip üyeleri teçhizat kuşandı ve operasyon başladı.
Çek az daha.
Bodrum Bitez'de on bir kişilik AKUT ekibinin katıldığı operasyon, bir mandalina bahçesindeki kuyuya düşen iki tavuğun kurtarılması içindi.
O da sana engel oluyor. O da tarafa yardım.
Uzun hazırlıkların ardından ekip üyelerinden biri belinden iple bağlanarak sarkıtıldığı kuyudan iki tavuğu sağ salim çıkarmayı başardı.
Gider herhalde o.
İki tavuk için bunca çaba niye sorusunun yanıtını da AKUT Bodrum ekip lideri Saadettin Uslu verdi.
Tavuk veya e, herhangi bir hayvan olması önemli değil. E, insan da olsa, hayvan da olsa e, can taşıması bizim için yeterlidir. Her can bizim için önemli. E, gereken hassasiyeti gösterip e, müdahalemizi gerçekleştirdik.